Pardon beyefendi, siz gazeteci miydiniz?
Ben sucuyum ya, benden gazeteci olur mu? Hop hop. Benden gazeteci olur mu sucu? Abi Mustafa'yı gördük. Üç tane Mustafa tanırım. Bir Muhammed Mustafa, bir Mustafa Kemal, bir de bizim Mustafa.
Arkanda, arkanda bak Aziz Tokat'ın oğlu var. Ne diyorsun?
Ne?
Aziz abinin oğlu ne diyorsun?
Duymuyorum ki.
Tanıyor musun?
Birbirinizi mi çekiyorsunuz?
Ee, baktım mahallenin
Mustafa ya, adı Mustafa ise uzak duracaksın.
tanıyor musun?
Mustafa'dan uzak durulur mu ya?
Ana. Bir Mustafa gelmiş İsa'nın anasını ağlatmış. Bir tane gelmiş Osmanlı'nın, bir tane de bizimki geldi.
Mustafa Kemal Atatürk var.
Tamam işte da.
Ne yapıyorsun hoca?
İyi, dereye su vermişler de bakacağım.
Ay, o dereye mi?
Hı hı. Şimdi biliyorsunuz böyle özgün ve ilginç fikirlerimizi aktarırken tabii ileri geri konuşmak. Ha bu arada hep merak ediyordum. Bu askıda ekmek, askıda çorba, askıda şey. Ellemeyeyim, neme gerek ya. Kamu malına zarar vermek derler, bilmem ne derler. Ama sonuçta la niye kaldırdınız arkadaş ya? Siz ne biçim adamsınız? kırk yılda bir derede su var, bakacaktık. <clears throat> Şimdi merak edenler için Boklu Dere'de su duracak. İşte şu biçimde duracak işte. Şurada e, geçici barikatlar var, bariyerler var. E, yine itirazım var ona. Niye var? E, az daha yüksek yapmaları gerekiyordu. Yapmamışlar. Niye yapmadılar? Çünkü yapmamış. Halbuki dere kırk yılda bir taşar. Taştığı zaman da anamızı ağlatır. Yani o yükseklik çok alçak. Ee, buradan dinleyen varsa belediyeci olarak o bariyerleri biraz daha kaldırmalar lazım. Az. Bu arada sokaklarda durum ne arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz bugün genç nesil sokakta.
O ehliyetle... Çocuklar ehliyetiniz var mı?
Ehliyetimiz yok işte.
İleride alıp bak trafik kazası oluyor da az daha.
Oha, o nasıl bir telefon?
Bu mu? Bu kendi kendine çeken telefon. Ama dokunman gerekiyor.
Markası ne?
Marka. Anam sen biliyor musun markaları? Bu şey Xiaomi.
Tamam. Xiaomi. Kaç lira?
Senin var mı? Senin var mı telefonun?
Arkadan kullanılabiliyor musun?
Evet. Senin telefonun var mı yok mu?
Var.
Ne marka?
Samsung A dört A on Plus.
O seninki ne? iPhone. Anam bunlar zengin çocuklar. Biz bunlarla baş edemeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Sayın Valinin bir e, eksikliğini aktarmaya çalışacağım. Abi bugün Cuma gençler içindi değil mi? Şimdi abi Ordu'da Covid on dokuz Korona markası acaba ne durumda? Yani bunu net söyleseler sıkıntı olmaz. Nasıl? Hani Giresun'da eşi dostu arıyoruz, haberimiz oluyor. Şu kadar bu kadar diye. Fakat Ordu'da korkuyoruz abi. Hani eşimizin dostumuzun başını belaya sokmayalım diye kimseye Ordu'da Covid ayakları ne durumda diye soramıyoruz. Niye? E, soramıyoruz işte. E, vali açıklasın diyoruz. Vali de açıklıyor, diyor ki efendim e, azdı. Covid on dokuz azdı. Niye azdı? Şey oldu da azdı. İşte kurallara uymadık diye. E peki şeffaf olmak adına Sayın Vali biraz işte şu kadar daha azdı, bu kadar azdı, çocuklar şöyle yapın, böyle yapın dese söz dinleyeceğiz. Muğlak bırakınca söz de dinlemiyoruz. İşte böyle. Yani valiye düşen bence görev e, kamuoyunu şeffaf bir biçimde bilgilendirmesi ve bizlerin de valiye destek olmamız. Ama olmuyor işte. Bu arada ha <clears throat> Abi Allah bu gençlere kolaylık versin. Niye hapislerse hapisler işte. Yani çocuklar içeri tıktılar. Halbuki yani yaşlılardan ve çocuklardan pandemik zandemik yok fazla. Yani benim okuduğum yazdığıma göre. Allah'ım ya, temizlik yapıyorlar ya Rabbi. Kim akıl veriyor, kim ne söylüyorsa. Ya hiç mi bir yer yönetmediniz ya? Hiç mi kimse yok? E ne şimdi temizlik yapıyor? La bunu sabahın köründe yaparsın biter ya. Yok abi yok. Bizi yönetenlerin bizle hiç alakası yok. Bizi de ciddiye de almıyorlar yani. Bu babalar niye ayakta duruyor bilmiyorum. Yani şu babalar, şu babaları niye ayakta tutuyorlar? Bu babalar, şunlar niye ayakta? Yani ne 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 hangi ma yani hangi mantıkla şu babalar yukarıda duruyor? Mantık yok abi, çünkü bakan yok. La peygamber, ilahi hak Muhammed ya. Az bak şimdi. Engin Tekintaş'ın babaları burada. Bu paraları hey gidey. Görüyor musunuz? Bunların her biri bin, bilmem kaç bin lira anlattılardı da unuttum. Bu babaların ne işi var burada ya? Ya indirin bunu. Milleti düşürmekten başka, millete eziyetten başka bir işe yaramıyor bu babalar.
Pardon.
Ne haber? Abi burayı yaptık ama geçmeye de yer bırakmıyorlar artık. Temel. E yaptırdın geçemiyor.
Arabayı ben mi çekeceğim?
Ve ben mi çekeceğim? Benim arabam mı?
Abi çağırsın.
Aha Osman'a söyle.
Polise çekmesin.
La oğlum sen bana ne bulaşıyorsun ikide bir?
Sen bana bulaşıyorsun.
Temel bile bulaşmıyor bana.
Aa şimdi seni şikayet edeyim ben.
Heh, bak şimdi.
He.
Bu ne bu bu?
Abi.
Bana ne soruyorsun? Kendinden sonra oradaki araba çilek arabası.
Bir dakika. Bir dakika. Ee, Nevzat Bey kapat.
Neyse canlı yayını kapatıyoruz.